Kılıçdaroğlu bence şu anda eğer bunu hayata geçirebilirse ama bütün yani başta Erdoğan olmak üzere herkesi ters köşeye yatırıyor, yatırır. Çünkü şu anda baktığınız zaman benzer bir soruyu geç, geçen günlerde Bekir Ağırdır soruyordu sanırım yanılmıyorsam Oksijen'deki köşesinde. Ee, sadece yani yoksulluğun bu kadar arttığı bir yerde sosyal demokrat ve solcu partilerin bunu sahiplenememesi, çözüm odaklı bir yere gitmemesi, yeni projeler üretememesi de bir facia. Şimdi birazdan belki de bu üçüncü yolu konuşuruz değil mi? Üçüncü bir yol daha çıktı şimdi. Üçüncü bir ittifak var. Şimdi o ittifakın H D P ve işte sol partiler üzerinde bir ittifak kuruldu. Şimdi bu ittifak e, kimler var içinde? H D P var, T İ P var, E M E P var, T Ö P var, e, Emekçi Hareket E H P var, S M F var, Sosyalist Meclisler Federasyonu. Şimdi biz hep altılı masayı konuşuyoruz. Gönül isterdi ki biraz da buradaki bu bloğu konuşsak. Bu bloğun çeşitli ekonomik çözüm önerilerini konuşsak. Ben bakıyorum, yani bu blokta genelde şöyle: yargılanacaksınız, hesabını vereceksiniz, mahkemelere çıkartacağız. Tamam abiciğim, yargılayacaksınız, hesabını verecekler mahkemeye. İyi de bu ekonomik kriz nasıl çözülecek? Diyorsun ya o işçi nasıl e, daha insani şartlarda yaşayabilecek? Yani sen sosyal devleti nasıl inşa edecek, inşa edeceksin? Erdoğan'a kızıyorsun. Erdoğan, Erdoğan, beşli çete, hepsine, hepsine hesap soracağız. Tamam peki sonra bak onlara da bir şey demiyorum. Sorma da demiyorum. İyi de sen böylesine bir ortamda H D P'nin şu anda buradaki kilit oyunu neden aşamıyorsun? Neden iki puan daha ileri götüremiyorsun? Üç puan daha götüremiyorsun? Bunu yapacak yani ne bileyim Korkut Boratav gibi şey gibi gayet hani bu ideolojinin ideoloğu olabilecek, yani bir altyapısını altyapıyı dayandırabileceğin bambaşka bir ekonomik model de yaratabilirsin ya da şu ana kadar hani illa heterodoks bir modele değil yani başka bir diyorsun ya piyasa modeli şu anda yerle bir etti, işte neoliberal sistemden e, şikayet ediyorsun. Peki alternatif ne olacak? Yani sen sosyal devleti nasıl inşa edeceksin? O umudu vermek gerekmiyor mu? Onu niye veremiyor? Tabii bunları söylediğimiz zaman hemen birisi oradan kalkıyor ama sen Erdoğan'ı eleştirmeye korkuyorsun diyor. Böyle sıkışıp, sıkışıp kalmış durumdayız. Ee, o yüzden benim hayalim, umarım Kılıçdaroğlu bunu böyle tek seferlik bir gezi gibi tutmaz ki kendisi diyor ki ben e, Washington'a ve işte şeye de gideceğim, Almanya'ya da gideceğim diyor. Umarım bunları e, bir parti politikası, bir seçim e, vaadi olarak sunmayı başarır ve umarız yani üçüncü ittifak sadece sırtını H D P'ye dayayıp H D P'nin zaten abi kemik bir oyu var, onları zaten alırız biz de oradan meclise gireriz tavrında olmaz. Hani yeni bir şey üretir. Çünkü bu onlar için de büyük bir fırsat. Bu muhalefetteki bütün partiler için çok çok büyük bir fırsat. Ama hayata geçiriyorlar mı, geçirmiyorlar mı? O da ayrı bir hikaye. Ali Yaycıoğlu Stanford'da e, kendisi tarih dalında e, profesör ve Oksijen gazetesinde çok güzel yazılar yazıyor. Bilmiyorum okuyor musunuz? Oksijen'de her hafta dikkatle okuduğum, takip ettiğim bir tarihçi. Orada okuyamıyorsanız Oksijen'in internet sitesinde takip edebilirsiniz kendisini. Nitekim e, Türkiye tarihi, tarihin Türkiye'si, Türkiye'nin tarihi, tarihin Türkiye'si diye bir yazısı yayınlandı. Yani basılmış yazı şu anda Oksijen'in internet sitesinde yayında. Oradan bakabilirsiniz. İlginç bir şey söylüyor. Aslında e, bizim şu günlerde çok konuştuğumuz, son yıllarda çok çok konuştuğumuz e, neden bu kadar tarih konuşmaya başladık tartışması da bambaşka bir perspektif getiriyor. Bir rektör arkadaşının, mühendis sanırım bir rektör arkadaşının, anlamıyorum ne oldu da birden tarih bu kadar önemli görülmeye başladı diye e, sorusuna bir anlamda kendi yazısında cevap veriyor ve tarihin çarpışması olarak tanımlıyor şu anda bütün bu yaşanan süreci. Biliyorsunuz son yıllarda tarih programları, tarih profesörleri çok fazla gündeme gelmeye başladılar. Çok fazla ilgi çekiyor, programları çekiliyor, e, programları çok reyting rekorları kırıyor, izleniyor ve de bunu e, ilginç bir şekilde tanımlıyor. Diyor ki şu anda diyor dört ayrı e, tez var diyor Türkiye'de. E, bir işte C H P'nin diyebileceğimiz ulusalcıların bir tezi var diyor. Onlar biraz daha işte emperyalizmle ve Osmanlı'yla çarpışılıp inşa edilen bir tarih tezinden bahsediyor. Ya da diyor şu anda AK Parti'nin ve milliyetçilerin sahiplendiği başka bir tarih tezi var diyor. Onlar Cumhuriyeti biraz daha yani büyük bir çarpışmanın sonucu değil, e, ta işte Türklerin Anadolu'ya gelişinden zaten izliyorsunuz bu dirilişler şeyler niye bu kadar çok popüler oldu? Biraz oradan tarihi başlatıp Osmanlı'yı biraz daha böyle bir baş tacı edip e, büyüten bir tarih tezleri var diyor. Kürtlerin diyor kendi işlerinde başka bir tarih tanımı var diyor. Biraz daha böyle bir isyanlarla, şeylerle, siyasi arka planda daha bunları koydukları bir tarih yazımı var diyor. Ve bir de diyor önümüzdeki dönem iki bin yirmi üç sonrasında nasıl bir tarih yazılacak? Bu mesele var diyor. Yani iki bin yirmi üçün e, tarih tezi ne olacak? Yani Cumhuriyetlerin, ulusalcı ittifakın çizdiği işte Atatürk'le başlayıp Cumhuriyet tarihiyle başlayan bir tarih tezi mi olacak? Daha öncelere giden bir tarih tezi mi olacak? Ee, ve de bunların hepsine bakmak lazım diyor. Çok da ilginç bir şekilde bitiriyor. Biraz karışık anlattım ama bir göz atarsanız eğer ilgi bu, bu tür yazılara, makalelere ilginiz varsa. Diyor ki bu sorulara ileride döneceğiz belki ama diyor şu anda diyor kendi adıma bir toplumun bu kadar tarihle uğraşmasını, amiyane tabirle tarihle kafayı bozmasını sağlıklı bir gelişme olarak görmüyorum diyor.
Belki meslektaşlar kızacak. Bu dönemlerde tarihçiler olarak kendimizi önemli hissediyoruz ama ben aslında Türkiye siyaseti ve toplumu için anti tarih öneriyorum. öneriyorum. Gelecek tasarımlarımızı tarihin zincirlerinden koparak yapmak, tarihin eseri olmamak. dokuz sene, sene önce konuştuğum rektörün kulakları çınlasın. Tarihin bu kadar gündemde olmasından şaşkındı ama biraz da kaygılıydı. Aslında kaygılarında pek de haksız sayılmazdı diyor. Ne diyorsun bir tarih e, mezunu olarak? Haklı mı hoca?
Çok haklı.
E şimdi belki de Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediğim, eğer bu benim tabii benim perspektifimden
Bakan yardımcısı.
yapmaya çalıştığını yapabilirse Misbah Demircan geçiyor.
Estağfurullah.
<laughs> Diyarbakır Küçük. <laughs> Misbah Demircan bu şeyin bayağı bir içinde anladığım kadarıyla organizasyonun.
Sürecin operasyonunda o da var.
Evet. Yani eğer Kılıçdaroğlu bunu başarabilirse büyük bir başarı, ya da Kılıçdaroğlu'ndan öte eğer Selahattin Demirtaş bunu başarabilirse o da başka bir büyük başarı. Ee, şu anda hani durdukları yerde durabilirlerse ya da bu hikayeyi büyütebilirlerse.
Bu sefer büyük prodüksiyon yapıyoruz.
Evet, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama
Gölge güneş gelmesin.
ama güneş çok yukarıda. Gölge yapmaya çalışıyorlar da arkadaşlar. Olmadı. <laughs> Neyse boş verin ya, takmayın. Babacan diyor ki çok şeyler anlatırım ama sonra vatan haini olur, anlatamıyorum diyen vatandaşı payla, paylaşmış. Sansür yasası tam da budur demiş. Sansür yasası öyle ya da böyle yavaş yavaş meclisten geçmeye başladı. Bitti mi? Çıktı mı Kenan? Tam ben yoldayken çıkmış olabilir.
En son e, Cuma akşamı on iki madde kabul edilmişti.
Yani tabii herkes de şimdiden mesela Mahir Ünal'ın bir söyleşisine baktım. Diyor ki yani diyor ENAG'a güvenecek miyiz? TÜİK'e mi güveneceğiz? ENAG'a mı? ENAG. <laughs> Yani, yani niye pazara çıktığın zaman TÜİK gibi bir dünya yok ki? Mahir Bey'in gittiği pazarda TÜİK gibi fiyatlar varsa adresi versin. Biz de gidelim oradan alışveriş yapalım yani hani. Ya da TÜİK bundan sonra bu malları nereden <coughs> aldı? yüzde yüz seksenlik enflasyonu yüzde seksen nasıl hesaplıyor söylesin. Biz de halk, halk da faydalansın, bu marketlere gitsin. Ama tabii işte dezenformasyon bahane diyorduk. Ee, asıl mesele o bence de. Asıl mesele bu. Sen daha hala anlamadın mı? Mesela Dünya Gazetesi'nden Şeref Oğuz ilginç bir yazı yazmış bugün.
Alacaklıların buzul çağına hoş geldiniz diye. Dünya Gazetesi'nde yazmamış sanırım. İnternette bir e, flood diyorlar değil mi ona, böyle bir Twitter'da flood yapmış. Ve diyor ki kimse borcunu ödemiyor. Yani parası olsa da ödemiyor, olmasa da ödemiyor. Çünkü diyor ki zaten kimse borcunu ödemiyor, ben de ödemeyeyim diyor. Ve diyor şu anda acayip bir, şu anda alacaklıların yönettiği, pardon borçluların yönettiği ilginç bir ekonomi oluştu diyor. Hukuka gittiğin zaman diyor, hukuk zaten Allah'a emanet. En, en şey dava üç yıl beş yıl sürüyor. O parayı al ki alabilirsen. Ne yazık ki diyor böyle dönemlerde diyor mafya da diyor çok yükselişe geçmiştir. Türkiye'de örneğini de gördük. Ondan korkuyorum, endişeleniyorum diyor. Ama yani şu anda herkes bir af peşinde. Zaten herkes af peşinde şu anda. Değil mi? Her kesim af peşinde. Mahkum af peşinde, kredi kartı olan af peşinde, efendim e, icraya gelen af peşinde, vergi af peşinde, çekçiler af peşinde, ehliyetçiler af peşinde, öğrenciler af peşinde. Bütün Türkiye dünyanın en büyük affının vaat edildiği bir seçim sürecindeyiz. Şimdi gel de bunu anlat bir tane İt- İtalyan'a ya da İngiliz'e. Abi biz her şeyi affediyoruz. Niye seçim sürecine girdik? E kimse yadırgamıyor mu? Yok, kimse yadırgamıyor. E peki ya muhalefet bir şey demiyor. Onlar eli yükseltiyor. Siz beş tane af veriyorsunuz, biz on beş tane af verelim yani. <laughs> Aflar yarışıyor yani. Kim neyi ne kadar daha çok affedecek. E şimdi böyle bir dönemde doğal olarak dur abi ben şurada borcumu ödeyeyim ya da gideyim. E zaten onu da duyduk değil mi? Muhalefet lideri çıktı dedi ki kredi kartı borcunuzu ödemeyin dedi. <laughs> Yani bayağı yani. Dedi. E zaten öbür taraftan af yağmuru var. Af yağmuru yağıyor. Af verdikçe veriyor Rabbim yani af yani. Her şey affediliyor. Böyle bir seçim atmosferini dünyada herhalde hiçbir yerde göremezsiniz.